Gördüğünüz gibi en son ben kaldım. Biber salçası yapacağız. Biz böyle çok yapıyoruz.
Aşağıda telefon çalıyor.
Bize kolay gelsin. Tam zamanda kapattım. Ama bu tarafa alma.
Emine rahmetli de kaşıkla yapardı.
Kim?
Emine rahmetli. Evet. O da kaşıkla yapardı. Evet. Birer birer atardık. İki sefer Allah rahmet eylesin. İşte eldiven giyiyorum. 3 seneden beri hiç acıya bilmiyorum yani. Eldiven giyiyorum.
Yok, ben için ben de öyle kaşıkla yapıyorum.
Evvelden mahvoluyorum.
Aa böyle biri ikiye böyle ayırıyor.
Evvelden sabahlara kadar yapmadığım günler oluyor.
Bölüyor. Sonra kaşıkla onu işte bölüyor. Böyle.
Onlar
Yakından da gel, yakından da gel. Yani bayağı bir elimde ne yaptığım görünsün.
Evet, çok ilginç. O neye bağırıyor?
O gelmiyor, bak gelmiyor. Ya al baba o zaman ya. Al baba çocuğu.
Burayı tam alıyorsun değil mi benim elimi?
Bak gelmiyor işte.
4, 1, 2, 3. Evet.
Tamam.
Bunu tam net çıktı değil mi buraya?
Hı hı.
Şimdi içini tam silkeleyebilirim. Acılı acı attım vurmadı.
İşaret geldi.
Hem şey olsun diye adını sen söyle.
Tamam dedi.
Millete fikir olsun diyordum.
Çekmeye başladı.
Ne yapar? Hatta
Nene.
Böyle.
Yavaş. Ayağa kalkarsan.
Gel Erkem gel.
Nene. Nene senin
mu
Yok anne kanalına sabotaj yapma.
Ebla, nene sana mu çizim ma ma.
Yok. Bir tanesine geçenler bir kadın anasının boyunda var. Baş açık o da dik saçlıydı. Arkasına kaçıyor anne diyor. Mehmet Ali yetişti kendine sonra.
Bazen diyor anne, anne.
Evet bazen gerçekten.
Özlüyor ya, özledim şey yapıyor.
Bazen böyle bak aklına geliyor anne, anne.
Ben diyorum anne işe gitmiş diyor.
Tamam. Sen 10 yaşına geldin mi kuaföre git kızım. Sen de öyle. Ha kızım.
Tamam mama.
Sen de 10 yaşına geldin kuaföre git.
Bir dakika oldu mu? Bir dakika oldu mu orasını çekeyim? Bir dakika oldu mu kapat?
Annem memnun ya. Ya.
Mehmet Ali. Şu kolayı al kola doldursana bana.
Bardağı alıp kola dolduracak değil mi?
İşim var.
<laughs>
Eboş teyze. Aşkım teyze. Ne yapayım? Dedenin arabasını bozma.
Ebrar P olmuş.
Hayır. Dedenin arabasını bozma.
Ebrar zaten pettir pet. Ben Ebrar'ı sevmeyeceğim artık.
Aa, sana P diyor.
Sen petsin.
Bak sana P diyor.
Sensin lan pe. Sensin pe. Ebo bana kolayı getir teyze. Onu getir teyze bana. Allah'ım Allah'ım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi geç kaldık, geceye kaldık. Daha yıkıyoruz. Daha yıkıyoruz. Daha bunun çekmesi var, havuzu var, yapması var, sermesi var. Bakalım hele hayırlısı. Böyle gel böyle. Böyle leğenlerde koyup yıkayacağız. Bunların içine koyacağız böyle burada gördüğünüz gibi.
Orada mı Nevzat burada? He orada. Bak hele. Bunu kim şifa biliyor musun?
<laughs> Yoruldun mu?
Vallahi çok yoruldum.
Bir şey kalmadı. 3 kasa kaldı.
Daha çekmesi var. Daha yukarı çekmesi var. Havuz var. Daha müzikleri var.
Yapacak bir şey yok. Şöyle göstereyim.
Ay hortum uçmuş.
Hmm.
Dur abi, burayı biraz daha çekeyim. Tatlı sıkıntı değil.
Arkadaşlar, biz dün akşam biberlerimizi çektik ama çok geceye kaldığımız için maalesef karanlık çöktü gördüğünüz gibi. Çekimi bile, biber çekimini bile karanlıkta yaptık. O yüzden havuza boşaltmamızı ve havuzumuzu gösteremedik. O yüzden ben şimdi bunu karıştırmaya geldim. Şimdi çekim yapacağız. Böyle biz havuz yapıyoruz. Böyle bir havuz yapıyoruz. Bu üstündeki tül arkadaşlar. Çünkü bizim burada çok güvercin ve şey, bakın ha, görüyorsunuz güvercinler uçuyor. Bizim burada çok güvercin besliyorlar. Bir de kumrular var. O yüzden gelip damda bir şeyler aradım veya mesela ben biber sermişim böyle gördüğünüz gibi. Biber sermişim. Bunun birazını pul biberi, birazını yemeklerde kullanmak üzere. Mesela bunu pul biber yapacağım. Bunu da keserek kurutuyorum. Bunu da yemeklerde kullanacağım. İşte bunlara geliyorlar güvercinler. Muhtemelen gelip giderken de kanat çırpıyorlar. İster istemez salçamıza tüy falan düşer diye biz işimizi böyle sağlama alıyoruz. Yani sürekli biz ne kurutsak, yani domates salçası da olsun, biber salçası da olsun üstünü örtüyoruz. Çünkü içine girirse üstündekilerini alırız ama dibine çökerse nasıl göreceğiz? O yüzden biz tedbirimizi alalım. Gerisi Allah'a kalmış. İşte böyle. Şimdi açacağım ben bunları. Tek olduğum için önce açacağım. Sonrası tekrardan karıştırma çekimi yaparım. Çünkü bu tek kişiyle, tek elle kalkacak bir şey değil. Normalde iki kişiyle şöyle şu taraftan topluyoruz. Ama bugün tek olduğum için maalesef. Şimdi videoyu kapatırım. Karıştırma anında tekrardan sizlerle görüşürüm.
Şimdi bir güzel karıştıralım. Üstünü açtık. Böyle bir güzel karıştıralım. Böyle her gün 2-3 defa arkadaşlar böyle tahta kaşıkla. Dur. Tahta kaşıkla. Böyle her gün. Mehmet Ali olsa geniş açı alırdı da. Mehmet Ali olmayınca tek başıma geniş açı alamıyorum. Böyle. İnanın çok sıcak hava. Ama işime gelir. Bari bir an önce kurur. Bir an önce kurur inşallah. Yani en az 6 gün 7 günde kuruması gerekiyor bizim salçaların. Çünkü bizim salçalarımız çok sulu olduğu için çektiğimizde. Bakın size göstereyim. Mesela burası meyilli olduğu için mesela bütün su bırakmış. Bakın bizim normalde salçamız bu kadar sulu olur çektiğimizde. Bakın böyle bayağı bir sulu oluyor. Ondan sonra 7 günde 6 günde kuruması idealdir. Hava sıcak olursa. Ama havalar serin giderse daha çok çekebiliyor kuruması. Yok bu sıcaklarda yani erken kuruyan salçayı da sevmeyiz. Pişe pişe güneşte kuruması lazım. İşte böyle karıştırdım. Çok şükür. Bunu kurudukça bu havuz dediğimiz şeyi böyle küçülteceğim. Böyle kurudukça böyle küçülteceğim. Hep beraber yaparız inşallah. Ay yoruldum. Karıştırdım ama inanın mahvoldum. Su gibi oldum. Yemin ederim beni görseniz üstümdeki tişört su. Tabii dediğim gibi az önce işime gelir sıcak olmazsa. Şimdi de bunları karıştıracağım arkadaşlar. Benim böyle bir borum var, su borum var. Böyle hani çok şey yapmamıza gerek yok. Zaten damın sıcaklığı yetiyor. Böyle. Sadece şu kabı olan yerleri açtırırsak iyi olur. Şöyle bir ayağımı koyacak yer yapayım. Böyle. İşte kumrular, güvercinler çok çekiyor arkadaşlar. Yani %1'ini, <laughs> onda birini falan çekiyor diyebilirim. Ne yapalım, onların da kısmeti var demek ki. Biz ne sersek böyle güvercinlerle. Bunu karıştırmama gerek yok zaten. Maşallah kurumak üzere.
Tek el olunca çeken olmayınca zor oluyor arkadaşlar. Benim gibiler çoktur. Her zaman yanımızda çeken biri yok. Benim tripodum da yok. Vardı, kırıldı. Torunum kırdı yine her zamanki gibi. Yaramaz torunum. Önemli değil. İşte böyle. Burada bakın. Sedirim var. Şimdi şurada birazcık soluklanayım. Şu gölgede biraz soluklanayım. Ay çok şükür. İşte böyle orada biberimi sermişim. Burada salçamı serdim. Allah ağız tadıyla yemeği nasip etsin inşallah bizlere. Dur hele şurayı güzel kapatmamışım. Uçar uçar da rezil olmayalım. Şu tuğlayı şuraya koyayım. Böyle ben biraz geç kaldım. Bizimkiler hepsi yaptılar. Çünkü ben niye geç kaldım? Biliyorsunuz başımıza bir sürü olaylar geldi. O yüzden geç kaldım. Şimdi ben bu temizlediğim videoyu hepsini montajlayıp atacağım size. Arkasından artık bittiğinde bidonlarken de size gösteririm inşallah arkadaşlar. Ben videomu sonlandırıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.